Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz efendim. Yay burcu arkadaşlarım, bugün sizler için on dört yirmi bir Haziran haftasına niyet aldığım bir kahve falı bakacağım. Geniş zamanlı görülerimi de tabii ki sizlerle paylaşacağım her zamanki gibi. Arkadaşlar, sizler güzel dileklerinizi tutarken ben de sizler için en iyi dileklerimle ve iyiler çıksın diyerek falıma başlamak istiyorum. Şöyle fincanımızı açalım. Evet. Yay burcu dostlarım için başlayalım bakalım falımıza. Arkadaşlar. Arkadaşlar, burada bir kalbin ikiye bölündüğünü görüyorum. Sanki böyle bir kararsızlık içerisinde tam ne yapacağını bilmeyen, nasıl bir adım atacağını bilmeyen bir insan olarak görünüyor. Bir E harfi görüyorum bununla alakalı. Karşı tarafta, bakın karşıda gel diyen, her şeye rağmen gel diyen bir insan var sanki. Özür dileyen ya da gel benim yanımda ol diyen birisi ama sizin kafanızda bir karışıklık olduğunu görüyorum. Geçmişte yaşadığınız bir olayla bağlantılı da olabilir. Sanki böyle bir kurnazlığın, bir şeytanlığın, bir hinliğin, bir aldatmacanın sonucunda o kadar kendinizi kötü ve e, yani kötü ve insanlara güvenmeyen bir hal almışsınız ki. O yüzden çok böyle adım atamıyorsunuz, kararsız kalıyorsunuz sevgili dostlar. Böyle bir çocuk masumiyetinde bir şeylere yaklaşıyorsunuz. Gerçekten temiz yaklaşıyorsunuz güzel niyetlerinizle, fakat karşınızdaki kişide bir kurnazlık, bir kötülük sezdiğiniz anda da oradan anında uzaklaşmak istiyorsunuz arkadaşlar. E, yorucu bir dönemden geçiyorsunuz. Gerçekten bezgin, bezmiş olduğunuzu hissedebiliyorum. Sanki zorla, işe bile zorla gidiyorsunuz. Bir şeye adım atmak, e, ne bileyim bir işe başlarken bile zar zor ayağa kalkıp o işe başlıyorsunuz. Kendinizi enerjisiz hissediyorsunuz arkadaşlarım. E, bu özellikle şundan kaynaklanıyor. Kafanız çok dolu, stresiniz çok fazla. Stresiniz fazla olduğu için de vücudunuzda doğal olarak kendini yorgun hissediyor ve çok fazla böyle enerjik hissedemiyorsunuz diyorum. Fakat bir işe başladığınızda da onu gayet güzel bir şekilde götürüp tamamlayabiliyorsunuz. Yeter ki o başlamak, hani o ilk adımı atmak konusunda e, o zorluğu aşın yeter diyorum sizin için. Bir M harfinin karanlık bir durumla bağlantısı görünüyor arkadaşlar. Böyle bir tilki gibi bir şeye de bağlanıyor. Sanki kurnaz bir insanın yönetimi yönlendirmesi altında bir M, Manisa'nın M'si. Böyle bir kişi, yanında başka bir insan var. Yanındaki insanın niyeti temiz, hiç farkında bile değil. Belki de burada İlişkisine, evliliğine müdahale edildiğinin ya da farkında ama bir şeylere susuyor, görmüyor, görmezden geliyor. Bir müddet daha diyebilirim. Arkadaşlar bir kişi oturmuş bakın sizin yanınızda böyle e, nankörlük yapan bir insan, hala utanmadan, arlanmadan yanıma nasıl geliyor dediğiniz bir insan olacak. Nasıl, ne yüzle geliyorsun, nasıl konuşuyorsun diyeceksiniz. Belki de şaşıracaksınız bu kadar nankörlüğün, bu kadar vefasızlığın üzerine. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz birli bir vakitte, bir hafta, bir gün, bir hafta veya en geç bir ay içerisinde böyle bir durum olabilir sevgili dostlarım. Uzayıp giden bir durum var sanki, böyle bir türlü sonuçlanmayan, bir türlü yerine oturmayan, hayatınız da olabilir, hayatınızla ilgili bir süreç de olabilir bu. Bir türlü bir şeyler tam olarak yerine oturmuyor. Hani bir dengesizlik var, bir inişli çıkışlı gidiyor. Yani şöyle diyorsunuz, insanlar mı dengesiz, bende mi bir sorun var, bu nedir böyle, niye bir şeyler düzgün gitmiyor diyor olabilirsiniz sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Sizinle ilgili hiçbir problem yok. Öyle bir yaşadığınız bir süreç diyelim. Belki de atlatmanız gereken bir dönem. Evet, aksilikler olabiliyor bu süreçte. Bakın burada sizin yanınızda olmak isteyen, sizi izleyen, uzaktan da olabilir. Geçmişte kalmış bir insan da olabilir. E, bu kişi sizi izliyor ve yanınızda olmak istiyor. Ya da size ilk kez bir adım atacak bir insan da olabilir. Arkadaşlar, evet, e, özellikle yalnız olan Yay burcu arkadaşlarım, e, bir partner olarak görüyorum yanınızda ilerleyen günlerde bir, bir buçuk aylık süreç içerisinde diyorum. Evet, bir kadının burada ağlıyor, bakın gözleri yaşlı ve o kadar çok ağlamış ki ama kalbini de eline almış sanki, artık kalbime söz geçireceğim, artık e, eskisi gibi olmayacağım diye kendi kendine sözler veren bir kadın ve yaşadığı arkasında sıkıntılar bırakmış, bir yerlerden gitmiş, ayrılmış sanki ama oradan bağını kopartamamış, kalbi gönlü de oralarda kalmış. E, kalbini eline almış, kalbine söz geçirmek isteyen bir kadın olarak görüyorum arkadaşlar. Özellikle arkasını dönüp gitmiş bir erkekle ilgili üzüntüsü olduğunu görüyorum bu insanın. Evet, şimdi arkadaşlarım bir kişi bakın burada diğerine gelip özür diliyor ama e, yapılabilecek hiçbir şey yok sanki, birçok şey için geç kalınmış gibi. Arkadaşlar işinizle ilgili bakın ne kadar zorlanırsanız zorlanın, bir şeyler evet sizin için çok yorucu olmaya başlamış ama e, işinizdeki sadakatinizi asla bırakmıyorsunuz. Bir şeyler sizi zorlasa da bu sadakatinizi bırakmıyorsunuz ve arkadaşlarım bunun karşılığını alacaksınız inşallah diyorum. üç ay içerisinde kariyerinizde güzel gelişmeler veya yeni bir işte olabilir. Bununla ilgili güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Sevgili dostlar, sebat etmekte ve sabırlı olmakta fayda var diyorum sizler için.
Arkadaşlar bir insan görüyorum burada. Aklı o kadar karışmış ki ama iki yöne ayrılmış gibi. İki konu arasında kararsız ama bu kararsız olduğu konu daha çok işle alakalı olduğunu düşünüyorum. Ben sanki bir önemli bir karar vermek gerekiyorsa dostlarım sekizinci ayı beklemenizde fayda var diyorum. İş, güç, para veya ev alım satım gibi konularda kafası karışık olan arkadaşlarım sekizinci aya özellikle işaret ediyor diyebilirim. Çok fazla acele etmemekte fayda var. Arkadaşlar birisi burada yani çok hani başka bir şekilde tabir edemeyeceğim için söylüyorum. Sürüne sürüne gelen böyle size biri var sanki. Kendisini tutmuş uzun süredir çok böyle adım atmak adına kendini tutmuş ama böyle sürüne sürüne geliyor sanki yanınıza bir kişi sizinle konuşmak isteyebilir. Bir hane içerisinde bakın bir hane içerisinde bir sıkıntı yaşanıyor şu an ben görüyorum. Aydınlık olan her şey ama bir anda böyle bazı sıkıntılar yaşanmaya başlamış. Üçüncü bir şahıs dışarıdan böyle yarasa gibi duruyor ya. Nasıl bir şey böyle? Evet. Üçüncü bir şahsın etkisiyle bir hane içerisi karışıyor arkadaşlar. E, ve uzaktan bu haneye e, yardımcı olmaya çalışan başka birisi var. Böyle bir sıkıntı olarak çıktı. Bir huzursuzluk olarak çıktı sevgili dostlarım. Bu şekilde. Evet. Burada bir S harfi yanında. Bakın attığı adım sonrasında zafer kazanan bir S harfi olarak gördüm. Bir kısa yola gidip geliyor sanki ama çok güzel de bir zafer kazanıyor. Ee, bir başarı da diyebilirim. Burada böyle top sakallı gibi ya da böyle biraz sakalları uzun bir erkek görüyorum. Yola bakıyor. Bir şeyleri böyle beklediği biri mi var ya da özlediği biri mi var, böyle yola bakıyor ama sanki gözünün birisi de kapalı. Bazı şeyleri, yanındaki şeyleri mi görmüyor, yanında olan biten sıkıntıların mı farkında değil veya yanında olan bitenlerin farkında değil bu kişi. Böyle bir kısıtlanmış, aynı zamanda çok hareket de edemiyor. Böyle bir erkek siması olarak gördüm arkadaşlar. Evet, tabağımıza geçelim. Yay burcu dostlarım için şöyle tabağımıza bakalım. Evet, küçük küçük üç tane üç seferde para girişi oluyor. Elinize para geçiyor sevgili dostlarım. İnşallah diyorum. Güzel bir şekilde ferahlatıyor sizi de. Hane içerisinde kurnaz bir insanın böyle etkisinin olması söz konusu arkadaşlar. Bu hane içerisinde, daha doğrusu dışarıdan kurnaz bir insanın etkisi var.
Biraz böyle e, sıkıntılar yaşanabilir bu konuyla alakalı. Yani biraz iki üç aylık bir süreç diyeyim. iki üç aylık bir süreçte bazı düzelmeler ancak olabilir diyorum. Uzun boylu bir insan, e, bakın uzun boylu bir insan burada bir kişiyi düşünüyor. Çok fazla düşünüyor ve altılı bir vakti bekliyor. altı gün altı hafta veya ayın altılı bir gününü bekliyor sanki. E, ve bir adım atmak, konuşmak, buluşmak, belki de kavuşmak için. Bu arada anahtarınız bir ev, araba e, veya taşınma işiniz biraz böyle sıkıntıda kalmış, beklemede arkadaşlar. E, birli bir süreci bekleyin. Bir aylık diyorum, çok kısa bir süreç değil. En az bir aylık bir süreci beklemeniz gerekiyor bu konuyla ilgili. Sanki bir sıkıntı yaşanıyor gibi ama geçecek inşallah diyorum. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Burada sonlandırıyorum falımı. Beni izlediğiniz için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Oradan da desteklerinizi bekliyorum ve bana ulaşabilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.